Minecraft hastaları hoş geldiniz. Yeni bir minecraft serisiyle başlayalım. Evet, çok seriye başladım. Hepsi nasıl gidecek diye soracak olursanız her seriden haftada birer ikişer video atmayı düşünüyorum. O şekilde ilerleyeceğiz. Serimiz bir on dokuz dört. bir on dokuz dört Captive, yani tutsak minecraft. Welcome to Border Horse diyor. Hoş geldin diyor. on tane item var. Evet. Hayırlı olsun diyelim. on tane item mi var diyor. Başta mı diyor. Bir şey diyor ama anlamadım. Şimdi mevzu... Oğlum. Yanlış yere başladık. Alo. Şşş, kimse yok mu? Ee. Ha, toprak, evet. İlk gelişimiz toprakmış. Ağaç. Ee, şey güzel kardeşim, ben... Ne bu görevler? Ben bunu nereden öğreneceğim? Bir tuş vardı sanki bunu öğrenmek için. Ya da bir komut vardır. Komut buymuş. Bu hedefi henüz tetikleyemezsin diyor. Nasıl? Trigger diye bir şey yok mu? Trigger tamam. Lobby. Böyle bir şey. Bilinmeyen puan görevi. Allah Allah. Biz yani şey değil bu. Nasıl anlatayım size? Gelişimler değil. Bu farklı bir şeymiş. Ben bunu gelişimler sanıyordum. Benim bunu anında öğrenmem lazım. Nasıl öğreneceğiz ama? Evet, bulamadım. <laughs> Ee, açıkça söyleyeyim, bulamadım yani. Bunun yalanı yok. Ama bir yere bunu koymuşlardır diye düşünüyorum mutlaka. Ha, yani işte onu atarsak düşeriz aşağıya. Peki bunu kırsak? Anladım. Mevzu ne biliyor musunuz? Ee, obje melon diyor. Yani her bir obje aldığımızda alan büyütebiliyoruz. Çok güzel lan. Bak, gördün mü? Bu arada size bir ricam var. Lütfen ee, güzel kardeşlerim, samimiyetinize sığınaraktan bir şey söylüyorum. Yoruma gelip de şundan çaldım bundan çaldım demeyin kardeşim benim bak. Haritalar normal açık haritalar. Bu haritanın sahibi yabancısın, haritanın yüzde doksanının sahibi. Yani birisi çekmiştir, biri ondan görmüştür, çekebilir, bu normal. Adamın videosunu alıp kopyalamıyoruz aynısını. Güzel kardeşim. Efendi <laughs> kardeşim. Şimdi kırmaya başlayalım. E biz her objeyi alacaksak biz bu objeleri nasıl öğreneceğiz abi? Ee, tek sıkıntı bence bu. Hangi objeyi almadığımızı nereden bulacağız? Mesela şu tahtayı kırsam eminim ki bir tane daha başarım yapacağım. Mesela ağaç çekerim. Başarım yok. Bak bunu kırsam yüzde doksan dokuz başarım daha verecek. Tatam. Evet, bunu bir daha yazalım kodumuzu. Trigger stocks. Bu hedefi tetikleyemezsin diyor. Neden tetikleyemiyorum işte? Bana onu söylemen lazım aslında.
Ee, stand and remi item diyor. on item. Ben şöyle bir çevireyim mi? Evet, İngilizce nereden lazım oldu bakın. Diyor ki burada on tane item başarım yaparsanız diyor. Ee, başarımları göreceksiniz diyor. Ben ne aldım? Ha, stick aldım. Çok güzel. Yeni mobcu da açtık. Kaç tane oldu abi? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. Kır abi burayı. Genişlete genişlete giderim. on tane yaparız değil mi? Oh, daha buğday var, ekmek var. Aslında bunun güzel yanı şu. Minecraft aslında bilmeyenler için çok güzel bir mod diyebilir miyiz buna? Yani bilmeyenler derken bütün nesneleri öğrenmek isteyenler için. Bak bunu kırsam bir şey alamıyormuşum. Alsam iyi olurmuş. Ee, bak bunu alacağız mesela. O da bir gelişim yapacağız. Toprağımız var mı? Almışız toprak. Taş alacağız mesela. O da bir gelişim. Tamam. Şu an karpuzu aldık. Karpuzu bu arada çok kullanmanın sebebi bence, şahsi fikrimi söylüyorum, tamamıyla şeydir, ne onun adı? Ee, karnımızı doyurmamız içindir. Bir şey yaptığımız zaman bir gelişim daha alıyoruz. Şu an açıldı mı? Açılmamış daha. Ne yapacağız? Bir adet masa. Ding. Dediğim gibi her bir yeni olan şeyde bir başarım kazanacağız. Crafting olsun, ee, yerden alma olsun, aklınıza herhangi ne gelirse olsun. Herhangi ne gelirse olsun değil de e, her ne gelirse gelsin. Normalde bu oyunun e, şey varmış, zamanı. Kaç saat diye soracak olsanız on saatte bitirebiliyormuşsunuz isteseniz. Ama biz tabii on saat değil de şöyle güzel bir seri şekilde oynamayı düşünüyorum ben. Biz de öyle yapalım. Bir başarım daha. Bir başarım daha. Açıldı bu arada. Ne diyor ki? Trigger lobby yazdığında merhaba abi. Ee, şey. Ben niye buraya geldim? Abo. Ananını. Evet. on saatte hangi adam bitiyor lan bunu? Ben bunu çok şaşırırım ha. Bu item alabiliyor muyuz şu an? Alamıyoruz herhalde. Kapı var lan burada. Oğlum. Tats diyor. Başladığımız an diyor büyük ihtimalle. sekiz dakika olmuş. Evet.
Maps diyor. Ben burada şimdi toprağı görmeyeceğim mi abi? Toprak yok mu burada? Ha, toprak yok. Tabii canım. Mesela ladin fidanı bak, fidan da yok. Evet. Hayırlı olsun. Yaptıklarımız orada gözükmüyor. Dayın teleport diyor. Manyak, ben geldim geldim. Kıralım bunu. Şöyle onu da alalım. Şunu da alalım. Biraz fazla odunumuz olsun. Odundan zarar gelmez abi. Kışın yakarız. Havalar soğuk gidiyor malum. Kışı yakalayamadık gerçi de olsun. Destek olmak için yapmanız gereken tek şey biliyorsunuz herhalde. Söylememe gerek yoktur. Abone olmanız, like atmanız yeterlidir. Bir hedef koyalım hatta elli like'a soralım mı? Ne diyorsunuz? Anlaşalım mı? elli like iyidir herhalde. Ha, alamıyormuşum lan. Ben diyorum niye alamadım onu? Şimdi tohum ekmek. Bak ben bu başarım daha buldum bak. Bak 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 başarıma bak. Karpuz tohum başarımı. Ben bu işi çözdüm. üç tane de bundan aldık. Bunun başarımı. Ee, daha sonra bunu şurada çevir. Bunun başarımı. Ee, meşe odunu. Bunun başarımı. Aga, aga işler açıldı ha. Vallahi işler açıldı. Bu ne lan? Ben niye alamadım onu? Bir şey vardı orada sanki. Başka? Karpuzu geç. Meşe tahtayı geç. Soyulmuş meşe odunu. Tabi. Bu da başarımdır. Aha, ilk günden sınır açtık lan. Ee, bu odun. Kır. Evet, bunu geçmişiz herhalde. Yok. Geçmişiz evet. Ee, bir mob falan spawn olacak mı kanka? Ee, dağlar taşlar az kaldı. O zaman bir şöyle yapalım. Bir tane kazma yapayım ben buradan. Şunu bir çevir. Şu yedi tane de çevir. Haritacı masası mesela. Ana bu da varmış. Ee, harita yapmayacağız herhalde burada. Peki başka ne var? Sandık. Elma. <laughs> Kapı. <laughs> Ee, dur. Dur kapıyı atarım bari. Oğlum ilk günden kaç ne yapacağız lan biz böyle? Basınç. Düğme. Kılıç. Ee, bundan. Ve bundan. Oha oha. Bir günde yarısını geçtik neredeyse. Çok güzel gidiyoruz bu arada. E onları öldürürsem onlar da bir şey verecek bana. Enderman git başka yere bak. Benim gözümün içine gelme ya.
Ben yaptığım bütün başarımla bu sandığı atmayı istiyorum. Hatta bunu alıp kullanırız onu. Karpuzun tohumu. Karpuz tohumu ekme başarım var mı? O yok lan, o yoktur yani. Abartıdır o. Yani bizim amacımız nesne ya. Öyle çözebiliriz bunu. Nesne bazında gideceğiz. Bütün nesneleri elimize almamız gerekiyor. Veyahut da yapmamız gerekiyor. O tarz bir şey ilerlememiz lazım. Peki. Şunu alsak. Tamam. Peki bir tane bunu alsak. Bu da tamam. Kürek. Ee, varil. Şın, şın, şın. Canavar avcısı gelişimini yaptı. Oğlum torpağı niye götürüyorsun? Oğlum onu ölsek var ya bir toprak verir. O, ola. Onu, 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 şunu, onu, onu. Ben boş boşuna zıplıyorum sağa sola. Aha, ok görevini de yaptık. Aa, Enderman incisi görevi vardır ha kesin. Yatak bulamadık ya. Vallahi. Dur, karpuz yiyelim. Ne başarım yapacağız şimdi? Dur. Varili de bir yere koyalım. Ee, bir şey var mı burada yapabileceğimiz? Yok şu an. Evet dostlar, videomuz buraya kadar. Bence videoyu burada bitirelim. Fazla bir tadını kaçırmayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.